Alo.
Alo.
Efendim.
Abi.
Efendim.
Beni sev.
Kimi aramış?
Seni seviyorum ben abi.
Kimsin kardeşim?
Abi.
Buyur.
Seni seviyorum.
Kardeşim manyak mısın? Kimi aradın ya?
Beni sik.
Seni sikeyim de kimsin yani? Kimi aradın?
Abi.
Alo.
Abi.
Söyle.
Seni seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum. Kimi aradın? Kimi?
Beni siker misin?
Sikeyim.
İçimde gezdir.
La oğlum sen kavat mısın? Top.
Abi.
Söyle.
Beni sik.
Aleni sikeyim ben.
Beni sik beni.
La kavat mısın? Kav kapatsana, kimi aradın sen?
Bak hele.
He?
Beni sik.
Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu?
Bak hele.
Söyle.
Beni sikeceksin mi?
Seni sülalenin amına koyayım. Sikerim tabi.
Ben de seni sikeceğim. Abi.
Vay senin. La kavat!
Abi bak hele.
La sen kimle konuştuğunu biliyor musun İbne?
Bak hele. Alo.
Hı.
Sinden bir tanesine.
Alo. Alo.
Alo.
Kimsin?
Abi.
Efendim?
Tanıdın mı beni?
La kimsin sen gecenin bu saatinde ya?
Beni sikecektin ya lan.
Senin amına koyayım ben, amına kodumun başımın belası. Kavat.
Ne yaptın? Özledim abi seni.
Kapat lan bu saatte.
Abi. Sikeceksin mi?
Senin amına koyayım ben, kapat lan.
Abi.
Kavat.
Sik beni ne olur.
Hop.
Beni sik.
Seni katlarım.
Döşemelik iki metre de bana katla. Beni sik.
Seni sülaleni sikeyim.
Beni sik beni. Abi. Bak hele bir.
Efendim.
Ben bunun ikinci versiyonunu çekiyorum da ondan işgal ettim seni. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Senin amına koyayım lan ben. Kukla mı arıyorsun lan kendine?
Sikeceksin ama sen beni abi.
Senin amına koyacağım amına, adresini ver. Niye görüyorlar alamıyorsun lan?
Kuştepe Mahallesi. Götüme girdi son. Abi.
Alo.
Beni sik beni.
Açık adres ver, açık.
Bak beni sikeceksin mi?
Sikeceğim tabi.
Ben de seni sikeceğim.